Evet, gelin bakayım. Ver ekmek ver.
Hadi bakayım.
Alabiliyor muyuz?
Al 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 al.
Al oğlum, ne demek alabiliyor muyum?
Limonata alabilir miyim değil. Alın. Dur, limonata açın.
At şuna. At şuna.
Soğan koymadın değil mi?
İçeride yemeyin Mustafa. İçeride yemeyin oğlum bak, dışarıda yiyin. Aslanım böyle dışarıda yiyin hemen.
Soğan yok, al oğlum. Al. Al al oğlum, limonata burada burada. Alın limonatanızı orada. Al al. Geç geç.
Almayan.
Acele etme. Limonata almak isteyen varsa alsın ha.
Abi sen tuz at.
Ömer alın ekmeğinizi Aziz.
İçeride yemeyin beyler, dışarıda yiyin bak. Geçin oturun dışarıda yiyin.
Ekmeklerinizi alın öyle geçin.
Aa, buradan limonata da alın lan.
İçeride yemeyin ama dışarıda yiyin, tamam.
Lan bunu bize bedava veriyorlar.
Al Bilal. Domates atacağım oğlum. Al oğlum, al oğlum orada.
Sakin ol.
Murat abim sen bu işi yapıyorsun be.
Bana mı diyorsun?
Eymen üstünü giyin. Ya da al o zaman kenarda yiyin bak, içeriye girmek yok. Geride durmayın. Al ekmeğini sen kenarda açar şey yaparız onu. İç, içeceğini de al, limonata al bak buradan.
Attım onu attım.
Eymen limonatanı da al.
Gel oğlum, gel oğlum.
Dur. Bekle.